Türkiye genelinde başlatılan Millet Bahçesi projeleri kapsamında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından İzmit'teki eski fuar alanının dönüşümü için 2021 yılında avan proje hazırlandı. Temmuz 2022'de yapılan ihaleyi bir mühendislik ve inşaat ortaklığı kazandı. Projede 276 bin metrekarelik çevre düzenlemesi ve 13.500 metrekarelik yapı inşası planlandı. İnşaat süresi 540 gün olarak belirlendi. 2023 yılında başlayan çalışmaların ardından projede sona yaklaşıldı. Alan içinde yer alan bazı yapılar işletmecilere kiralandı ve ilk işletme hizmet vermeye başladı. Yaz sezonuna kadar birkaç işletmenin daha açılması planlanıyor. Millet Bahçesi içerisinde ayrıca bir akvaryum, düğün salonu ve kütüphane de bulunuyor. Akvaryum yapımında iç donanım çalışmaları sürerken düğün salonunun kaba inşaatı tamamlandı. Kütüphanede ise büyük ölçüde yapısal çalışmalar bitirildi. 3 yapının da yıl sonuna kadar tamamlanması hedefleniyor.